Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, şu an sizinle Uncharted üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. E arkadaşlar, birinci bölümü çeker çekmez hemen ikinci bölümü çekiyorum.
Hadi bakalım.
Yani çünkü çok güzel oyun. Yani o yüzden hemen birinci bölümden sonra direkt ikinci bölüme çekiyorum. Neyse ya işte böyle aksiyonlu oldu, böyle yani oyun oynadılar Kate ve Talbot'a ve adamlara.
Belki yukarıdadır.
E ne bileyim işte yumruk attı filan, sahte silahla vurdu. Oh my god. Ondan sonra dövüş oldu kumarhanede, kahvede. Eh. Yani manyak olaylar oldu. Bu galiba, evet bu. Abi animasyonu çok güzel. Ve grafikleri de güzel. Ama Uncharted iki bundan daha güzel bence bana göre. Size göre ne? He bu arkadaşlar pardon, videoyu durdur, durdurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oyunun sesini açtım. Çünkü ben kontrol ettiğimde sesi az çıkıyordu. Ve size du duy duyamazsınız diye. Bu bölümde oyun sesini açtım. İnşallah güzel çıkar. Neyse, devam edelim. Vay, Victor'un gençliği.
¡Ah! ¡Te agarré! ¡Ratita callejera!
¡Suélteme, viejo!
Clase de gente no es bienvenida aquí.
Ne yaptım lan ben?
¡Quédate afuera!
¡Pendejo!
Mal ya, sanki ben bir şey yaptım.
Ha, işte orada.
Gerizekalı. Neyse şu adamı takip edelim.
Ona yetişmem gerek. İşte orada.
Ha, hiç fena olmaz.
Üstüne sinekler dolaşıyor.
Vete de aquí, limosnero.
Yiyor gene de.
Evet, zaten çürüktü.
Belli oluyor. Ha şurada kavun var diye yesek miydi ya?
Of, nereye gitti bu?
Hava sıcak. Sanki çok yani kısa kollu bile giymemiş. Uzun kollu giymiş. Sıvamış.
Nereye gidiyor bu?
Havaya bak, çok sıcak ya. Adam bile atletle dolaşıyor. Biz ne uzun kollu kıvırmış. Bir de kot pantolon.
Bakalım şimdi ne yapıyor?
Ya hızlı koşma neydi be? Unuttum, hızlı koşuyor muydu acaba? Çünkü arkadaşlar Uncharted e, iki kişilik oynanabiliyor. Orada hızlı koşabiliyor ama burada acaba o tuş yarıyor mu? Deneyelim bir.
İçeride ne yapıyor acaba? Daha iyi bir açı bulmam lazım.
Hey, seni acele ettirmek istemem ama biraz hızlı olabilir misin acaba? Ya casi, casi. Bir bayanı bekletiyorum da bilirsin işte.
Oo.
Aquí lo tiene.
Aha.
İşte giriş bileti. Teşekkür ederim. Adios amigos.
Tamam. O cüzdanı almalıyım. Ha, siktir. Oradan gidemem.
Bu bölümde amacımız anahtarı almak. Ondan sonra akşamüstü müzeye girip o şey baktığımız kabinden e, şey almak, bir tane yuvarlak bir alet almak.
Binayı kestiğinden eminim çatıdan onu rahatça görebilirim.
Yani,
Hmm, arkadaşın da kim?
oba bir şey olur.
Onu kaybetmesem iyi olur.
Kaybetme.
Ya amma ya.
Siktir. Oraya gitmesem iyi olur.
Amma çok bekledin. Söyleyemedim sözümü.
O cüzdanı bir şekilde almalıyım.
Oba memeler taş gibi.
Tamam. Tam orada cebinde duruyor. İşte şansım. Görünüşü bile biraz
Bir fikrim var. Birkaç saatliğine ortadan kayboldu.
Bence orada Kate gördü ve Victor'a söyledi bence. Çünkü şu tarafa falan baktı da o yüzden söyledim.
Suelta movejo!
Ne dedin sen bakalım?
Bırak beni!
Ha, ben de öyle düşünmüştüm. Sakın kaçmaya çalışma. Evinden uzaktasın değil mi evlat?
Bana evlat deme.
Ailen senin için endişelenmiş olmalı.
Eh, pek sanmıyorum.
Anladım, uzun hikaye. Cüzdanı çok iyi açıldın ama. Bayağı iyisin.
Neden bahsettiğini anlayamadım ihtiyar.
Hey, ne dediğine dikkat et. Tekniğini oldukça baştan sağma ve yapacaklarını önceden belli ediyorsun.
Sen kafayı yemişsin.
Öyle mi? Bütün şehir boyunca beni takip ettin. Belli ki beni kolay bir av sanmıştın. Ama ne yazık ki yanlış adama çattın. E, e.
Ne?
Cüzdanım. İyi. Belki de polisi çağırmalıyız.
Hiç durma. Tabii orta yaşlı bir turistin arka sokaklarda gençleri neden takip ettiğini merak edeceklerdir.
Sen oldukça cingöz bir hırsızmışsın değil mi?
Kendi başımın çaresine bakabiliyorum. Her neyse. Eminim polisler konusunda benden daha temkinlisindir.
İyi dedin. Evlat. Cüzdan.
Bir deneyeyim dedim.
Öyle tabii.
Ya salak Victor. Cüzdanından anahtarı aldığımızdan haberi yok.
Gözünden hiçbir şey kaçmaz ha?
Bir de beni kolay bir av sandı diyor. Mal.
Pekala, müze kapalı.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Ee, üçüncü bölümden yani buradan devam edeceğiz. Edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.